Rize Eski Belediye Başkanı Halil Bakırcı katıldığı Çayda Sabah programında Rize'de yerel çalışmalar hakkında değerlendirmelerde bulundu.
Ee, çünkü iki dönem belediye başkanlığı yapmışım, aday aday olmuşum, olamamışım. Gitmiş birileri e, burada hiç müracaat etmemiş olan bir arkadaşımı getirmişler. Getirenler de belli. İsimlerini veriyorum. Hayati Yazıcı, Hasan Karal, Nusret Bayraktar, o günkü il başkanı Hikmet Ayar.
Evet. O da şimdi vekil.
Ee, bunlar e, bu arkadaşımızı getirdiğine göre daha çok sahiplenmesi gerekirler onun. Rize'yi çok bilmiyordu. Belediyeciliği çok bilmiyordu. Birileri bir şey söyledi, onu yapmaya kalktı. Ha doğru mu yapıyor, yanlış mı yapıyor? Ben o konuda e, yorum yapmıyorum. Yapmayacağım da hiç de yapmadım. Getirenlerle hizmet alanlar bu konuda karar verirse daha doğruluk kanaatindeyim. Ha bize bir şey sorulursa aklımızın erdiğini cevap veririz.
Soruluyor mu hiç iki dönemlik tecrübe?
Bugüne kadar sorulmadı.
Sorulmadı.
Ee, muhtemelen benim bıraktığım başkanlar vardır orada. Herhalde onlardan o bilgileri aldılar. Ee, bana ne o dönem bakan da Hayati Bey çağırıp da ya sen burada on sene belediye başkanlığı ne yaptık, ne yapabiliriz diye bir şey sormuştur. Ne Sayın şu andaki mevcut belediye başkanımız sormuştur.
Trafik sorununa değinen Bakırcı, trafiği rahatlatacak uygulamalardan bir tanesinin raylı sistem olduğunu söyledi.
Faktörü var. Bir, biz şehir merkezine hareketli yerlere koyduk. Neyi koyduk? Valinin karşısındaki hastane oraya olmaması için epey uğraş verdim ama başaramadık onu.
Başa.
Siz de hatırlıyorsunuz onu.
Biliyorum evet.
Çünkü oraya geldiği zaman trafik kilitlenecek. Ağız diş sağlığı diye şu anda yapılan yer nerede yapılacaktı?
Hem üst hem alt.
Eski Dalyan'daki sağlık ocağının olduğu yerde. Direndim, yaptırmadım. Karşıya alındı, çok direnmedim. Şimdi yapılıyor. O da belediye başkanlığım dönemimde de yanlıştı diyorum, bugün de yanlıştı diyorum. Emniyet Müdürlüğü binası buradan taşınıyor.
Ne oldu? Sahil kenarında.
Neyi sağlayacak orada?
Hiç.
Artı bir trafik getirecek oraya. Hani yer bulamıyoruz. Bunlar ayrı bir dert. Şimdi bunlar geldiği müddetçe trafik sorunu burada kolay kolay çözülmez. Ben bir şey söylüyordum. Her iki ayda bir yapılan toplantıda, özellikle Hayati Yazıcı'nın bakanlığında bu trafik sorununu gerek o toplantıda gerek buradaki şeylerde işte belediyenin çözmesi sorunlar arasında idi diye. Cüneyt Çevre yolu bittiği zaman biraz rahatlayacak ama çözülmeyecektir diyordum. Çok araba geliyor. Bu yerleri buraya koyuyoruz. Fener'deki üniversite kampüsünün orada değil de biz İncirlik'te büyütelim onu diye ısrarımız oldu.
Israrınız oldu, evet. Öneriniz oldu. Kabul görmedi.
İlk, ikna edemedik. Mevcut yerde büyüyor. Büyüdüğü zaman oraya mevcut bir trafik sorunu getirecektir. Sen buna benzer şeyleri buraya koyduğun zaman bu trafik sorunu artacaktır. Araç da biniyoruz. Her birimizin araç sayısı çoğaldı.
Ama bunları derken de
Ha, hadi ben ben çözemedim. Tamam, becerim yoktu. İki sene daha geçti. Şimdi trafik sorunu rahatladı mı?
daha fazla arttı. Araç sayısı da arttı, evet.
Daha mı fazla oldu? Yani Halil Bakırcı çözemedi. Güzel. Çözülmez. Bir başkası da çözemez. Bir trafik planı yaptık. O Cüneyt Çevre yolu ile beraber bir rahatlama sağlayacaktı ama burada etkili çözümlerden bir tanesi Gündoğdu ile Derepazarı arasında Karollarını ikna edemedim. O Cumhuriyet Çevre Yolu içerisine koyup da arkadan ettim. Çünkü bir hafif raylı sistem, yani açık metro diyelim.
Evet.
Yani Samsun'daki tramvay sistemi gibi bir sistem koyunca bunu fiyatını aşağı çekip minibüsleri de buna dahil edince böyle bir sistem belli bir ölçüde rahatlar ve şehrin doğu ve batı yakalarında başaramadık onu.
Konya'da, Samsun'da.
Minibüs toplama yerleri.
Siyasilerin belediye başkanına destek olması gerektiğini ifade eden Bakırcı, birlikteliği ne kadar fazla sağlarsak o kadar da Rize'de başarı yakalarız dedi.
Biraz yalnız bırakıldı gibi. Ha, ya yolu yanlış yapıyorsun diyecektik ona. Vali Bey de yanlış yapabilir o zaman diyecektik ona, Sayın Valim.
Kesinlikle canım, insandır.
Senin şu yaptığın yanlıştır. Bak burada böyle bir tepki olur. Sen dur burada bakalım hele. Şunu bir enine boyuna bakalım, konuşalım.
Ama o aksine o üzerine gitti, kimse sahiplenmedi.
Ben onu gördüm. En azından ben onu gördüm.
Evet, ben de onu gördüm.
Yani öyle iyidir değildir.
Belki biraz yöntem de farklıydı.
Çünkü e, çok buradaki işleri de takip etmiş anlamda değilim onu. E, ilgim de değil. Ben kendi işimle <laughs> ilgileniyorum. Bir şey söylemek isterim. Yapılan şey iyidir diye ben sahipleniyorum, kötüdür diye ona bırakmak yanlıştır. Hepimizin, Rize kamuoyunun, bir belediye için kastetmiyorum onu. Gerek valiliğin, gerek diğer kurumlar yapacağı işlere yardım etmek gerekiyor. Yardımcı olmak gerekiyor. Yapmadığın zaman Rize kazanamaz. Yaptığı zaman e, buraya kalacaktır. Peşine mi götürecektir onu?
Herkesin destek olması lazım diyorsunuz.
Yani e, va, Vali Bey'i biz e, iyi performansla çalıştırabilirsek, yani kendi babasının evine mi yapacak onları?
O zaman o destek biraz eksik mi? Ki bunu söylüyorsunuz.
Buraya yapacak onları. Burada kalacaklar. E, moralini bozarsan, gece K Y K'lara çağırırsan adamı, e, verimi düşük olur. O da olmaz. Belediye başkanı iyi yapıyor, kötü yapıyor. Ya eksiklerini usulüne uygun söylemesi gerekenler için konuşuyorum, benim için değil.
Anladım.
Ya Sayın Başkan şunu şöyle yapılsa daha iyiydi. E, vatandaştan gelen riskleri de biraz da bölüşmek lazım. Sadece bir kuruma veya bir valiliğe veya bir özel idareye, ne bileyim bir belediye bırakmamak gerekiyor. Bunların içerisinde Rize'de etkin olan ticaret odaları, diğer sivil toplum örgütleri, dernekler, bunların içerisinde MÜSİAD gibi kurumlarda kastediyorum. Yani illa kamu, yarı kamu dernekleri değil. Bütün etkili olan isimler ama Rize bu anlamda bunu çok yakalayabilmiş değil. Hadi ben geçinemedim. Belki agresiftim. Ama başkasıyla da geçinemiyor bu insanlar.